Kimse çok yorulmuyor yani.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ni biliyor musun?
Evet.
Hallice.
Bizim kamp onun bahçesi gibi oluyor bazen.
Bilirim tabii.
Tiklenirim.
Öp bir kere. Öp bir kere. Öpsün bir kere. Hadi bir şey.
Tamam gel ya.
Yılan. Gel çaya gel. Çaya gel. 50 kuruş.
Evrim taşlarla konuşuyor.
Ciddi misin? Ne diyor? Ne anlatıyor?
Taşlar.
Ya babaanne sus lütfen. Sence bu nehirde timsah var mı?
Ay inşallah vardır da seni yer.
Takatim kalmadı, sabrım tükendi. Bin derdime bin dert yine eklendi.
Kapıya. Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Amin. Bum.
Ha ha ha, çok mutluyum.
Ha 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 hi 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 hi. Milyon milyon geldim gittim.
Çok komiksin. Neden beni acaba omuzlarınızda taşımadınız?
Sen umursamıyorum ben. Yani senin beynin algılamıyor mu?
Tamam kıt beyni.
Allah Allah.
Anlamıyorum ben.
Babako, Babako, thank you so much.
Gerçekten.